Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Medede Resulü medede ashab Resulü medede ve şeyhim. Destur Mevlana Şamullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani medet. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Tarikat meselesi Allah'a şükür İslam aleminde birinci şeydir, kuvvettir Müslümanlara Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in onun bereketi, onun şeyi bütün bu seneler, yüzyıllar geçse de bu yol onun yoludur, ona yetişen yoldur. Tarikat oldu mu Peygamber Efendimiz'e bağlanmış oluyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in rızasına nail oluyor. Çünkü manevi kuvvet lazım. Sırf şey kitaptan, cemaattan filan olmaz. Bütün evliyalar, sultanlar, İslam'a hizmet eden insanlar bu yolu takip etmiş, bu yola bağlanmış. Hiçbirisi bunsuz bir şey yani iyiliğe vesile olmamış. Bunun dışında olanlar İslam'a yardım değil de İslam'ın aleyhine çalışmışlar. Çünkü bağlı olmayınca başka yere bağlanmışlar. Şimdi her zaman aynı şekil. Onun için en büyük bu şeytanların düşmanı tarikattır. Tarikat e, İslam'ın koruyucusudur. Tarikat, şeriat beraberdir. Ayrı değil. Biz şeriatı takip ediyoruz diyorlar. Tarikat e, yoktur, onun lüzumsuzdur diyorlar. Tabii çünkü birinci e, kaleyi yıkmak isterler, ondan sonra ötekilerini yıkmak ister. Allah'ın izniyle yıkılmaz.
Bu kıyamete kadar Mehdi Aleyhisselam'a kadar, Mehdi Aleyhisselam'dan sonra kadar Allah'ın izniyle var. Ondan sonra artık kıyamet yaklaşınca zaten müminlerin ruhları kabzolur. Küffarın, kafirlerin, gavurların başına patlar, kıyamet kopar. Onun için bu tarikat Allah'ın izniyle hiçbir zaman o zamandan önce kaldıramazlar. Onlar giderler, tarikat kalır. Onların hakiki yüzleri gözükür. Tarikat Allah'ın izniyle daima e, Peygamber Efendimizin yolundadır. Bunu takip eden kurtulur. Takip etmeyen e, imanından şüphelenir. Çünkü Peygamber Efendimizin la yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum diye çok hadisleri var. İman mühimdir. İman olmayınca e, İslam olur ama iman kamil olmadıktan sonra zayıf olur. Onun için tarikat insanlara lazım olan, Müslümanlara muhakkak lazım olan şeydir. Onu da şeytan onu biliyor. Onun şeytan ve avanesi, biz Müslümanız, biz Kur'an'dan bakarız, biz Kur'an'dan okuruz, şey yaparız. Hadisi de artık kabul etmiyorlar. Onlar iyicene yoldan çıkmışlar. Allah hidayet versin hepsine. Bizim insanlara, Müslümanlara iyilik isteriz, başka şey istemeyiz. Allah hidayet versin. Doğru yolu görsünler. Müslüman, en azından Müslümanlara eziyet etmesine, Müslümanlara e, e, Müslümanlara e, kötü söz söylemesinler. Beğenmiyorsan sus, hiç olmazsa ki Allah Azze ve Celle seni inşallah affeder. Yok şey yaparsan, kötü söz söylersen, kötü şey yaparsan o sana döner Allah'ın izniyle. Allah'la beraber olan kurtulur, ona bir şey olmaz. Allah hepimize e, sebat versin, bu yolda sebat versin. Onlara da hidayet versin. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.